Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere temelimizi atalım diye Visualbasic ve Visual Basic.NET'i anlatacağım. Visualbasic şu anda öğrenimi en kolay programlama dilidir. Visualbasic üst seviye nesne tabanlı görsel bir programlama dilidir. Visualbasic dilinde hem görsel dizayn yapabileceğiniz bölüm vardır, hem de yapacağınız programı çalıştırmak için kod bölümü vardır. Design bölümünde programınızın görüntüsünü oluşturabilir, kod bölümünde ise programı çalıştırmak için tek tek kod yazarsınız. Visualbasic ve Visual Basic.NET'in kısaltması şu şekildedir. Visual Basic'in kısaltması VB'dir. Visual Basic.NET'in kısaltması ise VB.NET'tir. Visualbasic ile yapabileceklerinizin sınırı yoktur. Öncelikle işletim sistemi için yardımcı programlar yapabilir. Sonrasında oyunlar, ekran koruyucuları, chat programları, internet programları gibi değişik değişik programlar yapabilirsiniz. Sınırı yoktur. Ve şimdi arkadaşlar sizlere visualbasic.net anlatayım. visualbasic.net, Visualbasic gibi nesneye dayalı bir dildir. Visual Basic'teki birçok özellik Visual Basic.NET'le yeniden yapılandırılıp değiştirilmiştir. Visual Basic'te yapılamayan birçok işlem Visual Basic.NET'le yapılabilir bir hale gelmiştir. Yani kısacası visualbasic.net Visualbasic dilinin gelişmiş halidir. Evet arkadaşlar, temelimizi sağlam atalım diye bu videoyu çekiyorum. Gelecek derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.